Brawl Stars'taki görev yapacağız. Gördüğünüz gibi burada onuncu mega var.
Mega kutu var. Arkadaşlar mega kutuyu açmaya çalışacağız.
Onda mega var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda Bella var. Altı el Bella var. Arkadaşlar bir de şey de ben şeyi göstereceğim. Bunların üstüne bastığınızda dene diyor.
Arkadaşlar altın Belle'de de aynı şey var. Belle'de de. Arkadaşlar böyle deneyebilirsiniz. Bakın. Altın el belli arkadaşlar. Videonun sonunda da altın el belleyi belki deneyebiliriz arkadaşlar.
Dur bir dakika arkadaşlar. Ha, dur pardon. Bak arkadaşlar kupa yolunda da aynı şey oluyor. Açılmamış karakterlerin üstüne tıklayınca dene diyor arkadaşlar.
Evet, böyle de yapabilirsiniz arkadaşlar.
Neyse şimdi hemen bir tane birinci görevimize geçelim. Penny ile birinci görevimiz, bir de maç var tabi. Görevine bakalım.
Arkadaşlar bu görevler harika. Şu görevlere bakın arkadaşlar ya. Direkt Penny ile girip yapacağız arkadaşlar.
Hadi hemen yapalım arkadaşlar. Bir sonraki savaşçı hesabında da şey yapmamızı istiyorsanız oraya bir tane troll çıkardık arkadaşlar. Onunla bir tane video çekmemizi istiyorsanız kanalımıza abone olun, like.
Arkadaşlar birinci golümüzü attık. Ben şöyle vuracağım arkadaşlar. Niye bunu öldürdüğünü de görebilirim. Şu kamerayı şöyle çekeceğim de çekemiyorum. Oyundayım. Dur biraz dur dur.
Arkadaşlar mega kutu doldu.
Tek oyunda da olur arkadaşlar çünkü biz proyuz.
Arkadaşlar videoyu durdurup kaç yazdığını tahmin edebilir, kaç yazacağını tahmin edebilirsiniz. Hemen ilk önce bir tane taktik söyleyeceğiz. Ayar,
Bizim savaşçı hesabına söz çıkmış arkadaşlar.
ayarlar diyoruz.
Türkçe diyoruz.
Dili şu şey ikinci üçüncü yapıyoruz.
Bu yapıyoruz.
Tamam de.
Tamam diyor arkadaşlar. Tamam dedik ya. Şimdi arkadaşlar.
Dur bir dakika. Tamam. Şimdi dükkana geliyoruz sonra.
Arkadaşlar hangi mega kutu olursa olsun. Bak kırk dokuza değil, altmışa değil. Ne olursa olsun burada seksen bile olsa buradaki mega kutusuna tıklıyoruz. İki defa oranla basıp böyle böyle yapıyoruz arkadaşlar. Sonra gelip açıyoruz.
Sonra gidip açıyoruz arkadaşlar.
Bize yedi yazmıştı aksesuar, bir de search çıkmış arkadaşlar savaşçı hesabına. Bastım. Arkadaşlar bez yazdı.
beş yazdı.
Çok seviyorum. Ben, ben ne diyorum amma da sıkıcı.
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Arkadaşlar, Among Us videomuzda gelmesini istiyorsanız taktik deneyeceğiz. Gelmesini istiyorsanız videoyu beğenin, kanalımıza abone olun, bildirimleri çalın, katılana Brawl Stars'a iki bin taş geliyor. Bak arkadaşlar.